Gergin ve esnek bir yay üzerinde şekildeki gibi oluşturulan K atması sabit uçlu engelden yansımaktadır. Buna göre hangileri doğrudur? Gelen atmanın enerjisi yansıyanın atmanınkinden, yansıyanınkinden daha büyüktür ifadesi burada yanlıştır arkadaşlar. Şöyle ki burada herhangi bir şekilde enerji kaybı olmadığı varsayılır. Dolayısıyla yansıyanla gelenin enerjilerinin birbirine eşit olduğu kabul edilir arkadaşlar. İkinciye geldiğimizde gelen atmanın hızının büyüklüğü yansıyanınkine eşittir. Bu doğrudur çünkü ister gelsin ister yansısın ortam değişmediğine göre, aynı ortam olduğuna göre hız da aynı kalır. Gelen atmanın genişliği yansıyan atmanınkine eşittir. Bu da doğru bir ifadedir çünkü hızla orantılıdır arkadaşlar. Hız artarsa genişlik artar. Yani şuradaki atmanın genişliği değişir. Yani atmanın genişliği artar. Ancak hız değişmediği için burada atmalar da aynı kalması gerekir. Cevap D'dir. Burada arkadaşlar atmalar biri baş yukarı, diğeri baş aşağı olduğu için üst üste geldikleri zaman birbirlerini sönümlerler. Dolayısıyla bileşke atma bunların farkı kadar olur. Yani 6 eksi 2'den 4 santimetre kadar bir genlik meydana gelir. Gergin ve esnek bir yayda oluşturulan KL atmaları verilmiş. KL atmaları için hangileri eşittir? Baktığımızda süratlerinin eşit olduğunu söylememiz lazım. Çünkü iki atma da aynı ortamdalar, aynı yay üzerindeler. Dolayısıyla ortam aynıysa hız da aynı olmak zorunda. Ancak genişliklerine baktığımızda arkadaşlar bunların genişlikleri farklı olduğunu görüyoruz. K'nın genişliğinin 2 kare, L'nin genişliğinin 1 kare olduğunu görüyoruz. Genliklerinin de farklı olduğunu görüyoruz. Genlik denge noktasından uzaklaşma miktarıdır. Burada 1 birimken L'de genlik 2 birimdir arkadaşlar. Dolayısıyla cevap A'dır. Burada arkadaşlar K'dan L'ye gönderilen bir atma söz konusu. K yayı L yayından daha ağır. Yani şöyle de diyebiliriz, kalın, ince şeklinde de söyleyebiliriz. Buna göre yargılara bakacak olursak iletilen atmanın hızı, yani burada L'de iletilen atmanın hızı yansıyanınkinden küçüktür ifadesi yanlıştır arkadaşlar. Çünkü hafif ortamda ya da ince ortamda ilerleyen dalganın, atmanın hızı daha büyük olur. İkinciye baktığımızda yansıyan atmanın genişliği geleninkine eşittir. Evet, bu doğrudur çünkü aynı ortamda bulunuyoruz. Dolayısıyla genlikte, genişlikte düzeltiyorum. Genişlikte bir değişiklik meydana gelmez. Gelen atmanın genliği iletilenkinden küçüktür ifadesi de yanlıştır arkadaşlar. Çünkü enerjiyle orantılıdır genlik. Gelen atmanın genliği hem iletilenin hem de yansıyanın genliğinden daha büyüktür. Dolayısıyla üçüncü cümle de yanlış oldu. Cevap B'dir.
Ağırlıkları farklı ve eşit kuvvetlerle gerilmiş, aynı kalınlıktaki, aynı boydaki KL yaylarında oluşturulan atmaların niceliklerinden hangileri aynı olamaz? Bir yayda oluşturulan atmanın hızını veren ifadeye baktığımızda arkadaşlar kök içerisinde yayı geren kuvvet bölü birim uzunluğunun kütlesi olduğunu biliyoruz. Burada ağırlıkları farklı olduğuna göre, boyları aynı olduğuna göre birim uzunluklarının kütlesi farklı bu yayların. Dolayısıyla kuvvetler eşit olsa da buradaki mü katsayısı farklı olduğu için hızları kesinlikle farklı olmalıdır, aynı olamaz. Dalga boyları burada aynı olabilir. Oluşturulan kaynağın frekansına bağlı olarak dalga boyları eşitlenebilir ya da genlikleri de aynı şekilde kaynağın aktardığı enerjiye göre genlikleri de eşit olabilir. Dolayısıyla burada olamayacak olan sadece hızdır. Burada arkadaşlar dalgalar üst üste geldikleri zaman eğer birisi baş yukarı diğeri baş aşağı ise genlikler birbirinden çıkartılır. Mesela şekil 1'de genlikler birbirine eşit olduğu için tam üst üste geldiklerinde bileşke atmanın genliği 0 olur. Şekil 2'ye geldiğimizde ikisi de baş yukarı olduğu için bileşke atmanın yüksekliği, genliği 2 birim olur. Şekil 3'te de şekil biraz farklı olsa da yine genlik arkadaşlar 1 artı 1'den 2 olur. Dolayısıyla büyükten küçüğe sıralamamız 3 eşit 2, 1 büyük 1 şeklinde olmak. Arkadaşlar burada iletilen ve yansıyan atmalar verilmiş. Şimdi baktığımız zaman şunu görmemiz lazım. Eğer bir atma baş yukarı gönderiliyorsa iletileni de baş yukarı olur her zaman için. Eğer baş aşağı gönderiliyorsa iletileni de her şartta yine baş aşağı olmak zorundadır. Şimdi K yayından gönderilen bir atma olduğuna göre, iletilen de baş yukarı olduğuna göre demek ki K yayından ilk çıkan atma baş yukarıdır. Peki daha sonra baş aşağı döndüyse demek ki K yayı daha ince yani hafif bir yay, L yayı daha kalın ya da ağır bir yaydır. Buna göre sorumuzu çözebiliriz. İlk atma baş yukarıdır, doğru bir ifade. L yayı K yayından hafiftir ifadesi yanlış. K yayın üzerindeki atmanın hızı yani ince ortamdaki atmanın hızı L'ninkinden büyüktür ifadesi doğrudur. Kalın yaylarda atma daha yavaş ilerler. Cevap 1 ve 3'tür. K ve L atmaları şekildeki gibi birbirlerine doğru gönderilmekte. Atmalar üst üste geldiklerinde oluşan atmanın şekli bize soruluyor. Arkadaşlar burada pratik yol şudur. K atması çizilir. L atması da bunun içerisine hiç bozulmadan direkt aynen taşınır. Yani L atmasını da şöyle içerisine çiziyoruz. Çizdiğimiz zaman geriye kalan L atmasından geriye kalan K'da geriye kalan kısma bakıyoruz. Dolayısıyla geriye kalan kısım da bu olmalıdır. Yani cevap C'dir.
Arkadaşlar burada X'ten gelen atmanın Y'ye çarptığı zaman, yani buradaki birleşmeye çarptığı zaman ters döndüğünü görüyoruz. Bu da X'in ince, Y'nin bundan daha kalın olduğu anlamına gelir. Şimdi peki Y'de oluşturulan atmaya baktığımızda Z'ye çarptığında, Z'deki birleşim yerine çarptığında ters dönmediğini görüyoruz. Dolayısıyla burası kalınsa Z ortamı ondan daha da incedir. Olabilir dediği için arkadaşlar iki ihtimal vardır burada. Hız kalınlıkla ters orantılıdır. Yani ne kadar kalın olursa ortam oradaki hız o kadar düşük olur. Bundan dolayı Y ortamı en sonda olmak kaydıyla iki ihtimal vardır. X büyük Z büyük Y ya da Z büyük X büyük Y şeklindedir. Buna uyan tek seçenek A seçeneğidir. Burada arkadaşlar olaya tersten bakmak lazım. Kural şudur. Gelen atmayla iletilen atma her zaman aynı yönelimdedir. Yani iletilen yukarı doğru ise, baş yukarı ise gelen de her zaman baş yukarıdır. Şimdi tersten başlayalım demiştik. Z iletilen baş yukarı. Z'de iletilen atma baş yukarı olduğuna göre Y'den biraz önce gelen atma da baş yukarıydı. Peki iletilen Y yayında sağa doğru baş yukarıysa demek ki X yayında gelen de baş yukarıydı. Şimdi buna göre bakalım. Baş yukarı gelmiş, X yayı için konuşuyorum. Baş yukarı gelmiş, baş yukarı dönmüş. Dolayısıyla X yayı daha kalındır Y'ye göre. Yani biz burada Y'ye ince diyebiliriz. Aynı mantık Y'den Z'ye geçerken de olmuş. Baş yukarı gitmiş, baş yukarı dönmüş. Dolayısıyla Y yayı Z'den daha kalındır. O zaman Z için de daha ince tabirini kullanabiliriz. Bundan dolayı ince ortamda, yani hafif ortamda daha hızlı ilerlediği için atmalar, hızları büyükten küçüğe sıraladığımızda Z, Y, X şeklinde sıralamamız gerekir. Cevap B'dir.